Merhaba gençler. Bugün sizlerle Servet-i Fünun dönemi bağımsız sanatçılar işleyeceğiz. Enerjimiz de yüksek yönetmenimle birlikte. Arkadaşlar biliyorsunuz Servet-i Fünun batılı anlamda Türk Edebiyatı'na bazı unsurları getiren bir topluluktu. Bu topluluk Servet-i Fünun dergisi etrafında toplanmışlardı. Fakat bu derginin dışında kalarak veya onların edebiyat anlayışının dışında kalarak eser veren bazı sanatçılarımız da mevcut. Bunlardan birincisi biliyorsunuz Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. İkincisi de Ahmet Rasim'dir. Bu sanatçılarımız diğer sanatçılardan farklı olarak sokağı ve özellikle İstanbul sokağını edebiyatımıza ne yapmıştır? Getirmiştir. Evet, Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan başlıyoruz. Hüseyin Rahmi Gürpınar bildiğiniz üzere edebiyatımızda popüler roman, hani Halit Ziya ne yapıyordu? Hikaye adlı öykü kitabının başında popüler romanı eleştiriyordu. Bazıları birazcık daha para kazanmak amacıyla yazdı diyordu. Evet, eleştirdiği kişi aslında başta Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. Evet, sanatçı edebiyatımızda sokağı ne yapmıştı? Ciddi manada işleyerek sokağı romanımıza getirmişti. Dolayısıyla biz onun eserlerinde toplum için sanat anlayışı. Bakın Servet-i Fünunculardan ayrılan birinci yönü budur. Normalde Servet-i Fünuncular sanat için sanat yapıyor. Bireysel konular işliyordu. Ama Hüseyin Rahmi öyle yapmadı. Toplumu anlattı ve popüler romanın en büyük temsilcilerinden biri olmuş oldu. Yine geleneği kullanarak, birazcık daha Ahmet Mithat etkisi diyelim, geleneği kullanarak halkın anlayacağı sade bir dille işin içerisine mizahi unsurları katarak da ne yapmış oldu? Yeni bir roman tarzı denemiş oldu arkadaşlar ve bunda da başarılı olduğunu görüyoruz. Şimdi onun romanlarında Tanzimat'tan başlayarak Osmanlı toplumundaki gelişen ve <clears throat> değişen unsurları zengin bir tablo halinde ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. İstanbul'un iç mahalleleri, o mahallelerde geçen hayat hikayeleri, oradaki değişik insanlar, batıdan gelmiş bazı karakterler, hepsi onun romanlarında bir sentez şeklinde ne yapıyor? Görülüyor. Dolayısıyla biz sanatçıda gözlem gücünü ve çevre tasvirlerini ciddi manada görmekteyiz. Dolayısıyla bu gözlem, çevre tasviri onu ne yapıyor arkadaşlar? Romantizmden realizme doğru götürüyor. Yine romanlarında sokağı işlediği için töre romanı özelliği gösterdiğinde belirtmek isterim arkadaşlar. Tabii ki sanatçımız gazetecilik hayatıyla uğraşmış, ciddi manada çevirilerle uğraşmış arkadaşlar. Fakat sonra arka arka yememiş, içmemiş ve kırk bir tane roman yazmış. kırk bir kez maşallah diyoruz arkadaşlar. Şimdi romanlarında peki ne var? Bir, gözlemlerden hareket eden bir realist veya naturalist yöntem kullanan, İstanbul'u canlandıran bir sanatçı edasını görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki halk içerisinden tipler seçtiği için de o tipleri yine halkın ağzıyla canlı bir şekilde konuşturmayı da başarmıştır arkadaşlar. Bu yönüyle biraz gelenekçi. Zaten Ahmet Mithat'ın Tercümanı Hakikatinde çalışması ve arkadaşlar bildiğim kadarıyla Hüseyin Rahmi Ahmet Mithat'ın da damadıdır. Ee, Türk Edebiyat tarihinde böyle e, damat kayınpeder ilişkilerini görebiliyoruz. Mesela çok ilginçtir arkadaşlar. Bilge Kağan'ın kayınpederi Tonyukuk'tur. Ve ona yerleşik hayata geçeceği zaman ne yapıyor Tonyukuk? Yapma oğlum diyor ve Bilge Kağan da ona anık kişi, aksi kişi diyor. Hatta orada palatal ne kullanıyordu. Şimdi aynı ilişkiyi biz Ahmet Mithat'la Hüseyin Rahmi arasında da görüyoruz. Ahmet Mithat evet bir döneme damgasını vurmuş büyük bir romancıydı. Sokağı anlatmıştı, geleneği anlatmıştı. Aynı şekilde biz Ahmet Mithat benzeri unsurları Hüseyin Rahmi Gürpınar'da da ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Peki romanları teknik açıdan nasıl derseniz, teknik açıdan kusurlu, gereksiz bilgiler var ve romanın akışının kesilmesi var arkadaşlar. Aynı Ahmet Mithat da araya giriyordu, hatırladınız mı? Ey kari, ey kariye diyordu. Bunun bir benzeri Ahmet Mithat'ta olduğu gibi Hüseyin Rahmi Gürpınar'da da arkadaşlar görüyoruz. Şimdi Hüseyin Rahmi yine tamamen batıya dönük edebiyata da sosyal fayda gerekçesiyle karşı çıkan bir tiptir arkadaşlar. Bir yazarımızdır. Romanlarında örf, adet, gelenek, görenek bunların hepsini ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Başka halk deyimleri, evet görmekteyiz arkadaşlar. Tamam, dikkat edeceğiz. Bazı yer yer dilde ağırlaşmalar olsa da ana hattıyla sade bir dille sosyal faydacılığı güderek romanlarını kaleme almıştır.
Evet, hemen bir araya soru ekliyorum. Böyle sorular biraz da dikkatinizi arttırsın diye arkadaşlar ve önemli olduğu için akademik kaynaklardan çekip çekip alıyorum. Özellikle biliyorsunuz Tanpınar'ın on dokuzuncu asırla ilgili ciddi kitapları var değil mi? Mehmet Kaplan'ın kitapları var. O, onun gibi aydınlardan alıp bazı güzel soruları arkadaşlar önünüze koymaya çalışıyorum. Evet, Hüseyin Rahmi Gürpınar için sokağın dilini edebiyatımıza getiren adamdır diyen araştırmacımız kimdir? Evet, Asım Hoca bu ifadeyi nereden almıştır? Hangi aydının kitabından almıştır? A. Tanpınar, B. Mehmet Kaplan, C. Nihat Sami Banarlı, D. İnci Engün'ün, E. Berna Moran. Biliyorsunuz bu edebiyat araştırmacılarımızın hepciği çok önemli. Hepciğinin eserlerini bize sorabilirler. Peki cevabımız ne? Ahmet Hamdi Tanpınar arkadaşlar. Evet, <clears throat> devam ediyoruz. Şimdi Ahmet Mithat Efendi'de olduğu gibi Hüseyin Rahmi'nin de eserlerinde yavaş yavaş biz Emile Zola etkisini görüyoruz. Yani naturalizmin etkisini görüyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu hem naturalizm hem realizm ikisi de Ahmet Mithat'ta olduğu gibi Hüseyin Rahmi'de de etkili olmuştur. Biliyorsunuz naturalizm akımı belli şeyleri gerektirir değil mi? Mesela nedir? Bir kahramanın yaşadığı çevrenin tasvirlerini değil mi? Yine yerel dille konuşturmayı. Nabizade Nazım Karabibik de ne yapıyordu? Naturalistti. O yörenin, Antalya'nın Kaş ilçesinin o köyünün konuşma stilini veriyordu. Biz benzer unsuru Hüseyin Rahmi'nin eserlerinde de ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Evet, diğer bir unsur, tamam, Hüseyin Rahmi bir naturalist. Şöyle bir e, eksi bir yön diyebiliriz veya farklı bir yön diyebiliriz. Bir yönüyle naturalistlerden uzaklaşıyor. O da nedir? Toplumsal eleştiriye sıkça yer vermesi. Lütfen ve lütfen bunun altını çizelim. Hüseyin Rahmi naturalistlerden hangi yönüyle ayrılır? Toplumsal eleştiriye yer vermesi. Çünkü naturalistler olduğu gibi anlatır ama Hüseyin Rahmi burada kendi fikirlerini katmaya başlar. Bu onu diğer naturalistlerden bir nebze ayırıyor arkadaşlar. Tamam, dikkat edeceğiz. İşte yine e, sanatçıları bazı sosyoloji, sosyolojik yönden, psikolojik yönden, kalıtsal yönden inceleme naturalizmde de vardı. Evet, biz Hüseyin Rahmi'nin karakterlerini sosyolojik, psikolojik ve çevre ve kalıtım yönüyle incelediğini, irdelediğini görmekteyiz. Evet, geçebiliriz. Şimdi Hüseyin Rahmi'de diğer bir unsurumuz mizah ve eleştiri. Aslında o eleştirir, eleştirirken de güldürür. Bunu da nasıl yapar? Bunu da genelde roman karakterleri olarak anormal tipleri seçmesiyle yapar. Sıradan insanlar var mıdır? Evet vardır ama bir bakarız ki onların gülünç yönleri vardır. Birazdan romanlarından e, örnekler vereceğim arkadaşlar. Biz bu mizahi unsurun, eleştiri unsurun Hüseyin Rahmi tarafından ciddi manada kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bir nevi onların karikatürünü çiziyor gibidir. Ya öyle tipler var ki bakıyorsunuz şöhrete düşkün tipler var, batıl inançları olan insanlar var, aşırı ihtiraslı olan tiplerimiz var. Züppe, alafranga tipi zaten vardı değil mi? Aynı şekilde devam ediyor. Cahil tiplerimiz vardı gibi gibi tipler biz Hüseyin Rahmi'nin romanlarında karakter olarak girdiğini görüyoruz. Bu kişilerin ortak yönü de gülünç olmaları arkadaşlar. Bir de şu vardır. Yine eski yeni çatışması Ahmet Mithat'ta da görülüyordu, Hüseyin Rahmi'de de görülüyor. Ruh hastalıkları, yanlış batılılaşma, batıl inançların oluşturduğu komik unsurlar, aile içi geçimsizlikler, bunların hepsini hem iyi yönüyle hem de kötü yönüyle biz Hüseyin Rahmi'de görmekteyiz arkadaşlar. Çok önemli bir bilgiye geliyorum. O da şu, hemen kalemi elimizdeyse alalım ve işaretleyelim. Mürebbiye, Hayattan Sayfalar, Ben Deli Miyim? Bunlar deneysel roman özelliği gösterir. Biliyorsunuz deneysel romanı biz Ahmet Mithat Efendi ile ne yapmıştık? Başlatmıştık. Hüseyin Rahmi'nin bu üç eserinde arkadaşlar bunu ne yapıyoruz? Görüyoruz yani. Yine Şık, Şıpsevdi, Mürebbiye, bunlarda da yanlış batılılaşma konusunu biz işlediğini ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Evet, demek ki zamanın bilimsel unsurları ve komik unsurlar onun romanlarına konu olmuştur. Başka hocam, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Efsuncu Baba, Dirilen İskelet gibi romanlarında da batıl inançlardan doğan komikliği ne yapıyor? Alıyor. Yani halkın dini inanışlarıyla, inançlarıyla bazen alay eden insanlar var. Onların topluma verdiği zararları görüyoruz arkadaşlar. Diğer bir husus dini unsurlar. Yani din konusunda verilen yanlış bilgilerin neye sebep olduğunu, yersiz ve yetersiz davranışların neye sebep olduğunu komik bir dille Hüseyin Rahmi'nin romanlarında görüyoruz. Evet, başka kadın erkek ilişkileri değil mi? Ciddi manada yazar bunu da romanlarında ele almış. Evlilik mevzu, evlilik içerisinde kadın ve erkeğin rolü, mutluluk, samimiyet, bunların hepsini arkadaşlar tatlı tatlı eleştirerek romanlarına ne yapmıştır? Konu etmiştir. Başka yine e, kadın ve erkeğin birbirine aldatması değil mi? E, Mürebbiye romanı, birazdan geleceğiz. Çok ciddi şekilde görülüyor arkadaşlar. E, yine kadınla kocanın kavgaları, para için evlilikler, her türlü geçimsizlik sanatçının başlıca konularından birisi olmuştur. Şimdi romanları aksın gelsin, <laughs> kırk bir tane olduğu için e, bazı romancılarımız evet ya yazmış, vallahi yazmış, billahi yazmış, yazmış da yazmış yani. Hocam hangileri önemli? Biz bir taraftan akıp gelirken bir taraftan da söylemeye başlayayım ve zaten bunların bir kısmını da hızlı hızlı konu olarak sizlere anlatacağım. Şık, evet arkadaşlar, ilk romanıdır. İffet, Mutallaka, çok önemli bir özelliği var. Birazdan. Mürebbiye, evet, Tesadüf, Şıp Sevdi, Nimet Şinas, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Gulyabani, Efsuncu Baba, Ben Deli Miyim, Kesik Baş, Evlere Şenlik ve Kaynanam Nasıl Kudurdu. Bunlar önemli romanlar arkadaşlar. Başka romanları da var. Evet, onlar da yine dediğim gibi akabilir yani e, yönetmenim e, şey yapabilirsek, geriye gelebilirsek onlar da aksın. Ölüler Yaşıyor mu mesela bu arkadaşlar. E, Dirilen İskelet biraz önce konu yönüyle bize ne yapabilirler? Sorabilirler. Evet, şimdi öyküleri var. Bir de öykülerine bakalım. Kadınlar Vaizi arkadaşlar öyküde yazmış. Katil Buse, Gönül Ticareti, Melek Sanmıştım Şeytanı. Bunlar da önemli tiyatro eserleri, e, öykü eserleri tiyatrolarda yazmış arkadaşlar. Ama tiyatroları Hazan Bülbülü gibi, e, Gülbahar Hanım gibi bunlar arkadaşlar tiyatroları, öykü ve romanlarına baktığımızda daha sönük olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Evet, hemen romanlarının özetinden başlayıp eleştirilerimizi yapalım. Farklı yönleri neyse onları da söyleyelim. Çünkü Hüseyin Rahmi'nin romanları evet önemli, sınavda da karşımıza bunlardan birisi çıkabilir arkadaşlar. Şimdi şıktan başlıyoruz. Evet, yazarımızın ilk romanının şık olduğunu görüyoruz. İsmi üzerinde bir şıklık neyi? Havası var. Dolayısıyla Alaturka, Alafranga hayat yaşamını ve o hayat yaşamını yaşamaya çalışan tipleri ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Kahramanımız kim? Şöhret Bey arkadaşlar. Şöhret Bey şöhret olmak istiyor. Bir alafrangalık, batılılaşma meraklısı bir insan arkadaşlar. Madame Potiş adlı bir kadınla, hafif meşrep diyoruz, bir kadınla zaman geçirmek istiyor. Tabii çok parası yok. Annesinin küpelerini çalıyor ve o paralarla Madame Potiş'i yemeğe çıkarıyor. Ama yanına da bir köpek alıyor bunlar, süs köpeği. Ama bu köpek bunların başına olmadık belaları, komiklikleri ne yapıyor? Getiriyor ve rezil oluyorlar. Evet, ikinci romanımız. Bu tehlikeli bir roman arkadaşlar. Ben tehlikeli diyorsam gizemli kalmış, kıyıda kalmış fakat sınavda pat diye çıkabilecek bir roman özelliği var çünkü. Mektup tarzındaki ilk roman Mutellak arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda mektuplardan yola çıkarak romanlar yazılıyor. Hatta bundan sonra Milli Edebiyat döneminde biz Halide Edip'te, Yahya Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nda vesaire ne yapıyoruz? Ciddi manada bu türün kullanıldığını görüyoruz. Mutallaka bunlardan ilkidir arkadaşlar. Tamam. Evet diyoruz ve geçiyoruz. Mürebbiye. Evet. Dehri Efendi diye bir kahramanımız var. altmış beş yaşlarında zengin bir adam. Evet. Tabii ki hanımı ölüyor. Bir kız bir oğlan olmak üzere iki çocuğu var. Bu iki çocuğa eğitim alması adına Paris'ten İstanbul'a gelmiş, ee, biraz da ahlaki yönden sıkıntılı bir ecnebi kadın var. Angel. Onu mürebbiye olarak evine ne yapıyor? Alıyor arkadaşlar. Peki Angel ne yapıyor? Angel evde ne kadar erkek varsa hepsini arkadaşlar baştan gözden çıkarıyor. İşte mürebbiyede biz bunu görüyoruz. Tamam mı? Batılı unsurların bizde yapmış olduğu sıkıntılar. Geçebiliriz. Şıpsevdiye.
Arkadaşlar Meftun Bey. Meftun Bey Paris'e okumaya giden bir elemanımız. Fakat okuyamıyor. Fransa'dan İstanbul'a ne yapıyor? Dönüyor. Tabii ki Batı'da iyi kötü yaşadığı bir alafranga yaşam var. O yaşamı Meftun Bey İstanbul'da da sürdürmeye çalışıyor. Bakın şıkla benzerlik gösteriyor. Kasım Efendi diye bir komşusu var. Kasım Efendi'nin e, zengin ama bağnaz bir adam. Dolayısıyla bunun bir de kızı var. Edibe, bağ, bağnaz bir kız. Bununla evlenmeyi planlıyor. Edibe'ye diyor ki, Edibe ben seni çok sevdim. Arkadan da diyor ki, Edibe ben senin babanın parasını sevdim. Kasım babacığımın paralarını sevdim diyor. Asıl dediğimiz gibi böyle bir unsur var ve Edibe diyor sana diyor şıp sevdi oldum. Hemen aşık oldum. Halbuki aşık olduğu nedir arkadaşlar? Edibe'nin babasının parasıdır. Geçiyoruz. Evet, kuyruklu yıldız altında bir izdivaç. İzdivaç nedir? İzdivaç evliliktir. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Televizyonlarda ne var? İzdivaç programları var. Hatta e, ismini söylemeyeyim reklam olur. Soruyorlar. Diyorlar ki bize evlilik programı sunan üç kişinin ismini söyler misin? Türk halkı söylüyor arkadaşlar. Çok ilginç. Vallahi ben iki tane sayabilirim. Üçüncüyü sayamam yönetmenim. Ama insanlar sayıyor. Peki diyor birine dünya klasiklerinden üç tane sayabilir misin? Elemanın biri sayıyor. Diyor ki Anna Karenina bir, Anna Karenina iki, Anna Karenina üç diyor. Allah belanı vermesin diyoruz yani. Anna Karenina üç yok yani. Evet sayıyor ama Türk milleti zeki arkadaşlar. İstediği zaman bütün problemleri ben çözebileceğine inanıyorum benim halkımın. Evet neyse konuyu dağıtmayalım. Şimdi arkadaşlar İrfan Galip diye bir elemanımız var. Bu İstanbul Aksaray'da oturuyor. Babasından kalan da bir miras var arkadaşlar. Ee, bazı kitapları okuyor ve onlarla vakit geçirmeye çalışıyor. Ama halkı da anlamaya çalışıyor bir yandan. Hüseyin Rahmi romanlarında bir yandan da çevredeki halkı anlamaya, anlatmaya çalışıyor. Fakat arkadaşlar çevresi onu pek ne yapamıyor? Anlayamıyor. Biz bunu Yaban romanında da göreceğiz Yakup Kadri'de. Ne yapmayacak? Toplum aydın kişiyi anlayamayacak. Cumhuriyet dönemi romanlarında da aydının yalnızlığını yaşayacağız, işleyeceğiz arkadaşlar.
Ee, neyse ailesinden, Türk kızlarından şikayet edip duruyor arkadaşlar. Ve diyor ki acaba evlenebileceğim kendi seviyeme göre bir kız var mı? Hatta ciddi karamsarlığa düşüyor. Neyse derken arkadaşlar bir kız görüyor. Evet, bakıyor ki kendisine uygun. Ama o dönemde bir şey var. Halley kuyruklu yıldızı dünyaya çarpacak diye bir e, tedirginlik var. İrfan Galip de tabii bunlara bakıyor. İnsanların konuşmalarını dinliyor ve Halley kuyruklu yıldızının geçtiği gün dünya, yani İstanbul mutlu bir evliliğe şahit oluyor. İrfan Galip evleniyor arkadaşlar. Evet, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanları ana hattıyla bu şekilde. Tabii ki kırk bir tane romanı var. Söyledik. Bunun hepsini anlatmamız hem sizin için sıkıntı hem bizim için sıkıntı arkadaşlar. Çıkabilecek önemli romanları sınavda bunlar olarak görüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.